Bak buraları hep bitirmişler. Yanmış.
Sıtkı, güneş bir yaksın bak o zaman nasıl çıkıyor meydana.
Buraya başka zaman Halledelim de.
Yok mudur?
Namusan hemen kalma şansın var mı aşağıya?
Bitmiş. Bir gün yapar yapmaz onu
Ülkemiz ihracatının %1'inden fazlasını oluşturan fındık ürünümüzün yetiştiği bahçelerden birindeyiz. Çarşamba Kabaceviz köyündeyiz. Bu bölgede 12 Nisan gecesi, cumartesi gecesi aşırı bir zirai don meydana geldi ve bunun neticesinde de bu bahçelerde Samsun genelinde toplamda 100'ün üzerinde mahallede, köyde ciddi anlamda fındık ve meyve ürünlerinde hasar var. Cevizde, kivide hasarlar var. Çiftçilerimizin bazıları sisleme faaliyetiyle, sisleme çalışmalarıyla bu zirai dondan kendilerini, bahçelerini kurtarmaya çalıştı. Ancak bireysel çabalar sonuçta sadece o çiftçinin kendi bahçesindeki ürüne faydası olabildi. Bunun dışında devlet, Meteoroloji, Tarım Bakanlığı sadece zirai donu seyretmekle kaldı. Biz birkaç bahçede bu köyde incelemelerde bulunduk ve yaptığımız değerlendirmelerde ciddi anlamda özellikle fındık dallarında, fındık ağaçlarında, yapraklarda hasar var. Ürünlerin meyve, şu anda tomurcuk vermiş meyvelerin çoğu da birkaç gün içinde beslenemeyerek dökülecekler. Burada yıllardır <coughs> fındık Fiskobirlik Yönetim Kurulu'nda bulunmuş, bölgede başkanlık yapmış Sıtkı Bey var. Bahçenin sahibi Tahsin Bey var. Bunların ortak değerlendirmesi bu sene fındık ürününün ciddi anlamda özellikle 200 rakımın üzerindeki bölgelerde etkileneceği, bunun da rekolteye çok ciddi anlamda yansıyacağı. Biz mecliste geçen günkü konuşmamızda Tarım Bakanlığı'nın hızlıca bir destekleme faaliyetine geçmesi, çiftçiyi kabustan bir anlamda korumaya dönük çalışmalar yapmasını önerdik. Bunlardan bazıları çiftçinin ürün tarım kredi kooperatiflerine ve ziraat odalarına olan borçlarının ertelenmesi, faizlerinin silinmesi, 2B arazilerinde ödeme yapan çiftçilerimizin ödemelerinin en azından bu sene dondurulması, bir dahaki seneden başlatılması şeklinde. Şimdi Sıtkı Bey, geçtiğimiz yıl 2023'te 2024'te girdi maliyetlerindeki anormal fiyat artışları, akaryakıt, gübre, ilaçlama ve işçilik maliyetleri. Bu yıl tarım işçilerinin gündelik yevmiyesinin 2000 liradan aşağı olmayacağı söyleniyor.
Maliyetler, patozlar, bahçeleme, ilaçlama, bunların hepsini koyduğumuzda bir ton fındığı üretmek için harcadığınız para bir ton fındığı sattığınız paradan çok ama çok daha fazla olacak. Oldu geçtiğimiz yıl. Kokarcayı vatandaş seyretti. Hükümet Kokarcayı hükümet seyretti. Valilik seyretti. Belediyeler seyretti. Orta Karadeniz ve Doğu Karadeniz bölgesinde bu yıl Batı Karadeniz'e de istila etmiş vaziyette bir kış boyunca hiçbir önlem alınmadı. Çiftçinin hali perme perişan. Hükümet buna karşılık kokarcayla uğraşmayıp Cumhuriyet Halk Partisi ile Cumhuriyet Halk Partili belediyelerle uğraşıyor. Oraya harcadığı emeğin %1'ini kokarcayla uğraşmaya, tarımsal faaliyetlerinin sürdürülebilir olmasına harcasa bu Tahsin Bey'in yüzü gülecek. Tamam. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Şuradan gitsek daha mı şey olur?
Bu zirai donun çiftçilere zararı bir yılla bitmez. Örneğin biz geçen sene Kokarca'dan hiç ürün almadık. Bu çiftçiler arkadaşlar da donla alakalı almazlarsa en az 3 yıl sürer çiftçideki bunun hasarı maddiyat olarak. Maneviyatta ne olur? Bu ağacın akıbeti meçhul. Yani nasıl meçhul? Acaba sürgün sürebilir mi? Fındık çalışkan bir ağaçtır. Sürgün sürebilir. Ancak ya sürmezse 10-12 yıllık bir bahçe burası.
Burası tekrardan
Yani 12 yılı heba olmuş pozisyona da geçecek.
heba olmuş olur.
Allah'ın yardımcıları olsun yani. Önce Allah'a sonra devlete. Ha, devletten de yardım gelir mi? Tarsim kuruldu. Afat işi bitti çiftçilikte.
Evet, oraya da geleceğiz şimdi.
Yani Tarsim kuruldu.
Tarsim aşağı yukarı 15 yıldır
Fazla. 2006.
2006'dan bu yana 20 yıla yakındır çiftçilerimizin hizmetinde gibi görünürken son 10 yılda herhalde söyleyecekleriniz var bu anlamda.
Evet. Yani var. Yasada, donla alakalı yasada küçük bir rötuş değişikliği yapıldı. Şu an şu meyve yansa bile, bakın bu meyve, bu yansa bile tomurcağı sayılıyor mu bunun? Bunun tomurcağı sayılıyor 4 tane. Bu yanarsa bunun parasını alabilir çiftçi. Ya bir de sayılmayanı var bunun. O da sayıya girmiyor.
Sayıya girmediği için zarar gözükmüyor.
Girmediği için zarar gözükmüyor.
Halbuki ama çiftçi
Ama bu şimdi eskiden madem öyle günü başlatmayı bizde yasa 15 Şubat'ta başlatıyor.
Yeni tarsim hakkında.
Bu bahçenin, bu ya da bunun benzeri bahçelerinin bütün hizmetini görüyor musun?
Evet.
Mesela şu bu sürülme işini neden yaptın?
Evet.
Bize bunu bir anlat.
Yani su kitlesini fındığın ocağın dibine işletmek.
Her yerine dağılsın diye.
Evet. İşletmek için.
İlacını vuracak mısın bu sene?
Tabii yani gübresini zaten attım.
Gübresini, kokarca için çalışma yaptın.
Aynen.
Bunların hepsini bedava mı yaptın?
Artık cebimizden ne gittiyse onu ödüyoruz.
Gitti.
Yani her sene bunu yapmak zorundayız yani bunu.
Şimdi bekleyeceksin ki Ağustos ayında, Eylül ayında bunun karşılığını alalım diye.
Evet.
Geçen yıl neler oldu? Aynı hizmeti yaptın yine.
Evet, kasırga oldu.
Kasırga oldu, rekolte düştü.
Evet. Yarı yarıya düşürdü.
Bazı yerlerde kokarca etkiledi.
Gerisinde kokoşa etkiledi zaten. Kasırga döktü.
Ve hem randıman düştü hem rekolte düştü.
Aynen.
Ve hizmetin karşılığında ne kadarını alabildin? Neler hayal ediyordun? Ne kadar gelirin oldu geçen sene?
İşte masrafımı kurtardı.
Masrafını İşçiliğini tarlaya bıraktın.
Sadece masrafımı. Aynen onu tarlaya bıraktım.
Hükümete bağışladın işçiliğini değil mi?
Aynen. Ne yapalım?
Çoluk çocuk senden para istedi mi?
Şükrolsun yani bir tek o kendilerine bakıyorlar.
Kendilerine bakıyorlar.
Ha.
Buradan bir destek gitmedi onlara.
Buradan bir destek gitmedi. Ama şu kurtardığı zaman kendi bahçeleri var. Onlar kurtardıysa geri topluyorlar.
Geri topluyorlar.
Kurtarmasa geri toplamıyorlar.